Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Gorr'un arkadaşlar dip dibine bakacağız arkadaşlar. Neler varmış, neler yokmuş, nasıl bir karaktermiş. Normalde bilirsiniz kadim katilci diye geçen böyle Thor'un, Odin'in, Zeus'un falan işte onları düdükleyen adam olarak geçer. Afaki sallıyorum. Hangi kadimleri düdüklediğini bilmiyorum. Neyse, tam ekrana bir dönelim arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir başlayalım. Bakalım arkadaşlar Gorr nasıl bir arkadaşmış.
Back to another champion deep dive, and today we're talking about Gorr.
E, tip çok güzel yalnız. Çizim güzel.
Regeneration,
Yenilenmesi varmış arkadaşlar. Şöyle baktığınızda yenilenme var diyor ama e, dört yıldız R beşin yenilenmesi küçük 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 bir yenilenmesi varmış. Devam edelim.
magic buffs,
Gölge sihir paraları dediği şurada üç tane aktif siyah, bir tane dört tane, bir tane daha varmış. O da pasif. Bir de üzerinde bu yankı vari özelliği var. Ona da bakarız.
poison and shock,
Kanama, zehir ve şok etkileri veriyormuş arkadaşlar. Aynı zamanda bozma da veriyormuş ama bunlar aşırı derecede küçük arkadaşlar. Aşırı derecede küçük. Hatta şunu birazcık yavaşlatayım. Kaçırmayalım bakalım. Başka neleri varmış bu arkadaşın.
fury,
Öfke yani hiddeti var arkadaşlar. Güç barı doldurması var.
dating.
Güzel bir güç barı doldurdu.
Let's get into it.
Asıl hasarını arkadaşlar özel saldırı üç ile veriyor. Asıl yüksek hasarını özel saldırı üç ile veriyor. Onu pek göstermiyorlar ama biz tahmin edeceğiz. Birazdan çıkartacağız mevzuyu.
Gorr enters the contest with immunity to heal block. If the willpower mastery is active, it's removed and each rank grants Gorr an indefinite vicious buff, increasing the potency of damage over time effects by twenty-five percent. Also,
Rakip üzerinde gibi çok çok küçük.
against or
Ee, e, sonra da zamanla ne demiş burada, dur bakayım. Ulan yanlış yere aldık kesin.
percent
Devam et. <laughs> Harita, evet, Magi'nin teknoloji imtihanı.
and
Dövüşler arasında kullandığı dövüşler ve maksimum şu anda üçe çıkmış.
Gorr has three Shadow Magic buffs.
Öğreneceğiz inşallah. üç gölge büyüsünü yapıyor diyorsun. Eyvallah.
Gorr starts the fight with Viscera Magic active and inflicts a corresponding bleed debuff
Şu yazıyı bir türlü ayarlayamadık arkadaş.
for eighteen seconds when performing his second medium attack.
İkinci orta saldırısıyla kan veriyor. Kanama veriyormuş. Bunlar küçük şeyler. Şu anda bakıyorum çok kayda değer bir şey görmüyorum.
Buff in the sequence, Venom Magic. This buff Poison, dealing direct damage and reducing regeneration
Çok küçük kanama ve zehir hasarları var arkadaşlar. Çok küçük var.
percent. And the last
Bunlar herhalde bir işe yarayacak şimdi. Ona bakıyorum vallahi ben de.
is Volt Magic, inflicting shock, dealing energy eighteen seconds.
Bunu biraz hızlandıralım ya. Çok şey duruyor.
As a defender, Gorr cycles through his nine seconds.
Defans oyuncusuyken ne yapıyormuş? Yine sağlık basıyormuş.
Now, if any of these debuffs are prevented through immunity, Gorr instead inflicts a degeneration debuff dealing direct damage
Eğer kanamaya bağışıklık da varsa bozma veriyor. altı altı. Çok çok veriyor.
by five hundred percent against Tech Champion.
<laughs> Teknoloji şampiyonlarına karşı beş katı artar. altı değil de otuz veriyor diyor. <laughs> Bu büyük ihtimalle bir işe yarayacak.
Striking Magic has a four percent to matching damaging debuff, except for degeneration.
Ama ne işe yarayacak?
Now, when struck, Gorr gains a non-stacking regeneration buff, restoring sixteen percent of missing health over twelve seconds. The amount healed is increased by twelve point five percent when fighting gods and elders, and for each stack of heresy. A stacking copy of this buff is triggered whenever Gorr is inflicted by a power burn.
Güç boşaltması aldığında da fazladan sağlık alıyor.
Any active Shadow Magic buff
Kanama aldığında da alıyor ama bir işe... Onlar niye bu kadar düşük ya? Acaba bunlar olduğu zaman bir şey mi olacak?
by its matching damaging debuff. Now, once per fight, if the opponent is
Ağır saldırı karşısında rakibe en az yirmi hasar veren zayıflatıcı.
performs a heavy attack, he gains a power gain buff for two seconds.
Zayıflatıcı uygulanırsa, yani yirmi tane zayıflatıcı uygularsa bir anda güç barını dolduruyormuş arkadaşlar.
Power
Asıl mevzu, asıl mevzu ee, tamam şimdi ortaya çıktı arkadaşlar. Yani rakibe zayıflatıcı vererek hasar vermek değil asıl mevzu. Toplamda yirmi tane zayıflatıcı verebilmek. yirmi tane zayıflatıcı verdiğinizde güç barını gördünüz. Şak diye bir anda L üç doluyor. Dediğim gibi bütün mevzu aslında elemanın L üç doldurması.
now his special attacks. For all special attacks, whether by Gorr or the opponent, Shadow Magic buffs are paused for the duration of the attack. The Special One. After this attack, Shadow Magic buffs are paused for six seconds. As a defender, on activation, Gorr activates all Shadow Magic buffs. With the Special two, on activation, Gorr gains a Fury buff, increasing attack rating for twenty seconds. He'll also
Şu anda beş yıldız R beşine bakıyoruz.
for each unique damaging debuff on the opponent.
İşimiz gücümüz zayıflatıcı verip L üç atmak abi.
Refresh Gorr
<laughs> Bütün işimiz gücümüz e, zayıflatıcı verip L üç atmak olacak. L iki attı, arkasına L bir attı. O zaman L bir ve L ikiye muhtaçsa şey olmuyor. Nedir o? Yani kanama zehir açık sıkıntı olabilir. Eğer bir direnç sistemi yoksa.
The Special three.
Aa, kaç vurdu? Bir dakika. Bu şimdi arkadaşlar beş yıldız e, kanama zehir kapalı R dört. Kaç vurmuş bir bakalım. on üç bin beş yüz gibi oldukça <laughs> tırrıktan bir rakam.
Special three. Gorr gains attack rating during this attack for each damaging debuff on the opponent.
Üzerindeki her zayıflatıcıya göre arkadaşlar ekstra hasar veriyormuş.
Damaging debuff. And by an additional one hundred percent when fighting gods and elders, as well as for each stack of heresy.
Yaşlılarla savaşırken her sapkınlık yükü için yüz artarmış.
And pauses all shadow magic buffs for eleven
Aynı zamanda bu tarz kadimlerle işte Thor, Odin gibi,
signature ability.
Herkül gibi, Angela gibi, Angela sanıyorum onlara.
When awakened, this is an ability where when Gorr gains a shadow magic buff,
God Hunter. Kadim avcısıymış. Neymiş? Göre bir buff büyüsü kazandı. Aynı zamanda dokuz nokta sıfır saniye kadar zayıflatılmış buff da kazanır.
unblockable to any
Engellenemez de oluyor.
damaging debuff duration is increased by up to four point oh one seconds flat. This is further increased by point five seconds
Bakın mesela bu şampiyon şey.
elders and for each heresy.
Ee, altı iki altıdaki şampiyon.
Entering a fight on the final
üç yüz seksen bin canı var. Dikkat edin arkadaşlar. Burada biz L üçünü göreceğiz.
and the max heresy.
dört ülke çıkmış.
Now, let's take him out for a spin in the champion rotation.
beş yıldız R beş arkadaşlar.
To begin, build up
Bu da altı yıldız R iki.
by cycling through them using light attack ending combos.
Hala bir şey görmek için bekliyorum yani.
Use medium attack ending combos to place the corresponding debuffs from your shadow magic buffs while building up to your
Zayıflatıcı vermek için orta saldırı kombinasyonları kullanılıyor.
will grant four fury buffs, one from the attack
dört tane hiddet verdi koçum benim.
damaging debuff.
altı yıldız R dört. Vur oğlum birazdan.
Now, from here, continue building up debuffs on the opponent with medium ending combos and launch the special one in order to refresh your fury stack.
Evet, zayıflatıcı sayısı şu anda yirminin üzerinde arkadaşlar.
twenty or more debuffs. Perform a heavy attack to gain a burst of power to fuel you to with all those and bonus for unique damaging
Güç barı hızlı hızlı doldu ve L üçünü doldurdu. Acaba zayıflatıcı vermek zor mu? elli dört komboda çıkardı bu olaya.
damage.
Ben direkt L üçte ama zayıflatıcı başına da hasar veriyor tabi.
Let's check out some best uses.
Hmm.
Our community, taking on heal block nodes and champs, will see Gorr still able to heal while taking advantage of converting willpower to vicious buffs. With easy access to shock debuffs, Gorr opens the door to damage on Thunderstruck.
Sanıyorum atacağı takviyeleri de
Poison debuffs on the opponent allow him to inflict full damage on Acid Wash nodes.
ya, zehir vererek iyileşmeleri de düşürür diyor.
The on Distract nodes.
Eyvallah.
Similarly, Gorr's ability to gain multiple buffs meets the requirement for buffed up nodes. Now, of course, these aren't the only uses for Gorr. Where would you use him in the contest? Sound off below and let's discuss.
Şimdi yarışmayı nerede kullanacağız oraya bakıyoruz.
Notable synergies. Deicide. With Thor, Thor Ragnarok, or Master on the team, Gorr gains where his Shadow Magic buff duration is increasing attack rating for twenty seconds.
Hacılar yani bunlar sinerjiler. Yani
He'll also
postla abi, postla. Arkadaşlar baktığımda çok ekstrem bir şey görmedim. Çok bir bok görmedim açıkçası. Yani tamamen ızdırapmış gibi duruyor. Karakter biraz böyle ızdırapmış gibi duruyor ama yine geldiği zaman bir görmek lazım. Ben, ben hiç beğenmedim abi. Yani ya biz anlayamadık ya biz bir şey göremedik. Yok mu ya şöyle vurdulu kırdılı bir yüksek bir tane vardı sanki şampiyonu yüksek hasar veriyordu L üçte yahu.
He's got Regeneration, Degenerate, Devastating Special three. Let's a massive game burst to a devastating Special
Bak burada mesela şöyle bakalım arkadaşlar. Bak şampiyona yüzde elli altıdayken atıyor L üçünü.
three. Let's get into it.
yüzde otuza kadar çekiyor. Yani yüzde yirmi altıdan fazla verecektir büyük ihtimal. Yeni şampiyon biliyorsunuz. Biraz daha şey böyle ee, kademe kademe gidiyor canı, bir anda gitmiyor. Yani orada bir yüzde otuz can götürse üç yüz seksen dört yüz bin can olsa yüz yirmi bin falan vurmuş arkadaşlar. Ortalama yüz yirmi bin ama rakibin üzerindeki zayıflatıcıya bakıyorum. on altı, on altı, on altı. Yani <laughs> kaç yapıyor lan? on altı, otuz iki, kırk iki, kırk sekiz tane zayıflatıcı var. Yani bu kadar zayıflatıcıyı vermek kolay mı, zor mu? Bir yandan da bakıyorum zaten canı yüzde elli beşe kadar düşmüş. Bu elemanın da canı gitmemiş ve beş yıldız R beş. Yani anladığımız kadarıyla şu üzerindeki zayıflatıcıların sayısını artırıp L üç atıyoruz arkadaşlar. O kadar. Yani ne kadar kullanışlı bir şey diyemiyorum. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Çünkü karakter çok pasif duruyor. İnşallah durduğundan daha iyisi olur arkadaşlar. İnşallah durduğundan daha iyisi olur diyorum. Başka da bir şey demek aklıma gelmiyor. Sizin de düşünceleriniz neler arkadaşlar? Karaktere on üzerinden kaç veriyorsunuz? Aşağı yorum olarak yapıştırabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz karakterler çok enteresan oluyor. Yani iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir. Taş da düşebiliyor, ayı da çıkabiliyor. Her şey olabilir arkadaşlar. Artık geldiğinde göreceğiz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.